Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kenan Altun. Yepyeni bir yedi yirmi dört güreş programında daha sizlerle beraberim. Bu programımızın konusu W W E Türkiye. E, hepimizi oldukça ilgilendiren bir konu. E, daha önceden aynı konuyu işlemiştim. Hatırlıyorum. E, yaklaşık iki üç sene önce yine aynı şekilde bu programda, yani yedi yirmi dört güreş programında. Tabii bir takım gelişmeler olabiliyor. E, bu gel-, gelişmeler üzerine de, e, yeni bir program, e, çekme ihtiyacı oluyor. Ee, geçtiğimiz günlerde, e, Pro Wrestling Medya sayfamız üzerinden bir haber paylaşmıştık. E, başlıkta da W W E Türkiye gelebilir, e, yazıyordu. E, detaylarında ise Vince McMahon'ın iki bin yirmi iki planlarından söz ediliyor. E, biz de hani bununla ilgili, e, söylentileri, e, söylenenleri olduğu gibi yabancı kaynaktan alıp çevirip haber olarak aktardık. E, bunun üzerine kendi tahminlerimizi de ekledik. Yani W W E Türkiye gelebilir, e, diye hani böyle bir haberdi. E, bunun üzerine, e, hem Pro Wrestling Medya sayfamız üzerinden hem de kendi kişisel hesabım üzerinden çokça soru aldım. W W E Türkiye ne zaman gelecek? Geliyor mu? E, gibisinden. Hani bunun üzerine de bu programda, e, yani bu yedi yirmi dört güreş programında bir W W E ve Türkiye konusunu işlemek, e, gerektiğini düşündüm. E, daha yakın zamanda ise bir hashtag çalışması yapıldı, e, Wrestling Turkey grubu üzerinden. E, ve biz de buna katıldık, destek verdik. Hani W W E Türkiye, e, tekrardan gündeme geldi. Yani profesyonel güreş camiasında Türk ülkemizde, e, pek çok platform üzerinden, e, bu gündeme geldi. E, tabii ki olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama, e, ben de bu konuyu bir işlemek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Belki haber, haberi izlem-, e, okumuşsunuzdur, e, sayfamızda. Belki de okumamışsınızdır. Yani buradan tüm detayları öğreneceksiniz ve o haberin de, e, yine açılımını, detaylarını sizlere paylaşacağım. Şimdi başlayacak olursak, e, yaptığımız haber üzerinden gidelim. E, bu haberde dediğim gibi W W E Türkiye gelebilir dedik. Alt başlığında Vince McMahon'un iki bin yirmi iki planları. iki bin yirmi iki planlarında neler var? E, Vince McMahon biliyorsunuz, e, Vince McMahon demeyeyim de önce şuradan başlayalım. iki bin yirmi yılı içerisinde biliyorsunuz şu an dünyanın bir numaralı, e, olumsuz gündemi koronavirüs. E, ve bu pek çok sektörü, pek çok alanı, herkese her şeyi etkiledi ve maalesef ölümler meydana geldi. E, çokça vakalar var. E, ülkemizde de bu, e, maalesef, e, görüldü ama şu an neyse ki çok şükür yavaş yavaş ivme aşağıya doğru gidiyor ve her şey yavaş yavaş normale dönmeye çalışıyor. Şimdi, e, Vince McMahon biliyorsunuz iki bin yirmi yılında böyle bir sıkıntı yaşadık. Vince McMahon da şovlarını diğer ülkelerde yapamıyor. W W E, e, tur düzenleyemiyor. iki bin yirmiyi böylece kafada kapatmış oldu W W E. iki bin yirmi bir yılı ise soru işareti. E, acaba hani ülke turları başlayabilecek mi? İşte uçak, bu biraz uçuşlarla alakalı. Uçuşların yanı sıra, e, diğer hani ülkelerde koronavirüsle alakalı, e, ilerleme kat edildi mi? Yani vakalar bitti mi? E, son durum ne? Yani bunlar belirsiz olacağı için iki bin yirmi bir yılında, ki kaldı ki iki bin yirminin kış ayında tekrar, e, ikinci bir dalga olabileceği iddia ediliyor. E, olma ihtimali var ve hani bundan dolayı da endişe duyuluyor. E, o yüzden s-, e, tedbir sıkı bir şekilde uygulanacak. E, bu iki bin yirmi bir yılında da böyle gidecek. Hani, e, bu endişeden dolayı bu sıkı durum, e, iki bin yirmi bir yılında da devam edebilir. Öyle bir ihtimal var. Bu sebeple de W W E'de tabii ki iki bin yirmiyi kapattığı gibi iki bin yirmi biri de kapatmışa benziyor. E, öyle gözüküyor durum yani. Ve, e, Vince McMahon da hani bu iki yılı kapattığı için de iki bin yirmi ikiye yöneldi ve bir takım planlar düşünüyor. E, bu planlar arasında, e, turlar, e, W W E'nin en çok, e, yaptığı şeylerden bir tanesi dünya turu. E, dünya turunda da çeşitli ülkeleri ziyaret ediyor. E, bu ziyarette işte Vince McMahon titiz bir çalışma yapacağı söyleniyor. E, daha önce hiç gitmediği ülkelere gidecek. E, bunlardan yaklaşık üç dört tanesine gidecekmiş. E, yani hiç uğramadığı ülkeler arasından üç dördüne gidecek, üç veya dört tanesine gidecek. Ve bunun dışında, e, W W E, e, uzun zamandır şov yapmadığı ülkelerde şov yapmayı planlıyor. Yani Vince McMahon bunu istiyor. E, haberde bu geçiyor. E, Vince McMahon hani böyle dediği için de biliyorsunuz W W E en son iki bin on üç yılında Türkiye'ye geldi, ülkemize geldi ve uzun bir zamandır bize de gelmemiş oldu. Yani W W E'nin planlarında uzun zamandır gitmediği ülkelerde olduğu için, e, bu bizi de kapsıyor. E, hani bunun üzerine de böyle bir, e, bir heyecan uyandırdı yani bizde. E, tabii olur mu olmaz mı? Bu biraz kendi ülkemizle de alakalı. E, ülkemizde biliyorsunuz baş, e, bu konuda baş sorumlu olarak, e, W W E ile alakalı, e, Saran, e, Medya, Saran Holding geçiyor. Çünkü S Sport'ta yayın hakları, Saran Medya'da yayın hakları, e, ve hani bu konuyla da ilgili W W E ile, W W E ile de ilgili, e, biraz hızlı, bazen hızlı konuştuğum için şey olabiliyor, kusura bakmayın. E, Saran'la, e, ilgili, e, Türkiye'ye gelirler mi? Soru işareti ama gelme ihtimalleri var. Gelebilirler. E, iki bin yirmi iki yılı içerisinde ülkemize de uğrama ihtimalleri olabilir. E, dediğim gibi bu biraz Saran'la alakalı. E, eğer hani biz bu konuda istekliliğimizi dile getirirsek, zaman zaman ülkemizde, e, bir takım, e, çalışmalar yapabilirsek, e, hashtag çalışmasının yanı sıra, e, Saran Holding'i de, e, Saran Holding içerisindeki yetkili, e, isimleri de, e, bu konuda biraz dürtersek, hani talebimizi dile getirebilirsek, e, bir şekilde mesajımızı iletirsek, e, bu istekliliğimizi göstermiş oluruz ve, e, bununla ilgili biz de hani eğer W W E iki bin yirmi ikide plan düşünüyorsa ve Türkiye'nin de kapısını çalıyorsa, e, Saranlar da hani bu bizden gelen bu, e, isteği de gördüğü için onların çaldığı kapıyı kabul edebilir. E, şöyle bir tahminim var. E, tahminim şeyle alakalı, yani W W E'nin Türkiye'ye gelişi ne zaman olduğuyla alakalı değil. Hani, e, bu zamana kadar şov neden, neden olmadı? E, bununla alakalı. E, yani tahminim biraz hani ülkemiz ile alakalı. Yani ülkemizin, e, biliyorsunuz dolar kuru yüksek, maliyetler yükseliyor. W W E ise dolarla çalışıyor. Yani atıyorum örneğin k-, tamamen attığım bir rakam yani. Atıyorum W W E beş milyon doları bu şovu yapacak, yani ülkemizde gelecek. beş milyon dolar istiyor mesela. E, dolar yani sonuçta bunun Türk lirası karşılığı şu anki kurla hesaplayacak olursak yedi kere beş, yani yedi olarak da hesaplarsak doları yedi kere beş otuz beş. otuz beş milyon T L yapıyor. Hani bunun üzerinde sponsorlar, işte bilet gelirleri vesaire, hani bunun parasının çıkması lazım ve bunun üstünde kar yapılması lazım. Ee, hani ülkemiz şartları da belli. Bilet fiyatlarının çok yüksek olması lazım ki, e, bu biraz kurtarılsın. Yani, e, ödenen ücretin karşı, bu maliyetin karşılığı çıksın. Ee, hani bunlar biraz hani herhalde hmm, Saran tarafını tereddütte bırakıyor olabilir. Hani ben bu şovu yapsam tamam bu maliyeti kabul ediyorum, üstleniyorum ama bunun karşılığında da para, e, bize bir geliri olur mu? E, sonuçta bu şovda yani hayrına yapılmıyor. Bu ticaret işi zaten. E, olur mu olmaz mı? Hani bu konuşulur. E, bakarlar, hesaplarlar. Hani bilet fiyatları işte bin lira, bin beş yüz lira olması lazım ki en önlerin ve en arkalarında yüz elli iki yüz lira olması lazım ki biz bunu kurtarabiliriz. Ama ülkemizdeki şartlara bakacak olursak, e, böyle bir organizasyon için yani, e, bin lira, bin beş yüz lira verilmez. Bir derbi zaten en fazla derbi herhalde en önler bin lira falan veriliyor, e, futbol müsabakalarında. Ama kaldı ki yani böyle bir organiz-, organizasyonda, e, tribünler, e, Dolmaz. Biz bu fiyatlarda bunu, e, sunarsak dolmaz. O yüzden biz hiç bu işe girişmeyelim diye düşünüyor olabilirler. Bir de iki bin on üçteki olumsuz referans var. Yani iki bin on üçte Ülker Sports Arena'da yapılan şov, e, yaklaşık üç bin üç bin beş yüz kişi izledi. E, ama bunun hepsi tamamı ücretli biletli olarak değildir. Promosyonlar vardır, davetiyeler vardır vesaire. E, orada hani bir olumsuz kafada olumsuz bir şey bıraktı ki, e, yaklaşık bu yedi senelik süre içerisinde henüz ülkemizde böyle bir şey göremedik. En son iki bin onda, şey, iki bin on üçte yapıldı. iki bin onda ilk yapılmıştı. E, iki bin ondaki şova bakacak olursak da, e, şov full çekti. Ama iki bin on üçte böyle bir olumsuzluk yaşandı. E, tam bir kafa karıştırıcı durum yani. E, bu yüzden de, e, belki hani W W E, e, ülkemizin kapısını çalıyordur. Yani Saranların kapısını çalıyordur. Hani biz ülkenizde şov da yapalım, gelelim, uzun zamandır gelmedik. Belki bunlar yaşanmıştır. İşte ne bileyim, telefon görüşmeleri olabilir, mailleşme olabilir. Yani bir şekilde bu belki iletişim, bu, bu yönde bir iletişim kurulmuştur. Ama hani bizim tarafımızdan da bu maliyetlerden kaynaklı, dolar kurunun yüksek olmasından kaynaklı vesaire reddedilmiştir. Hani tamam, şu an yedi liraya dayanmış bir dolar, dolar var ama o zamanlarda hani beş lira, altı lira, gene yediye yakın, zaman zaman yediye de çıktı olmuştu. Yani bunlar yaşandı. Ee, yine dolar kuru da yüksek. Ee, çekiniyor olabilirler yani. Bu, e, W W E ülkemizi unuttuğu anlamına gelmiyor. Hani bunu bir şekilde, e, istediklerini tahmin ediyorum. E, teklif de etmişlerdir. Öyle de tahmin ediyorum yani. E, hani o yüzden dediğim gibi, e, W W E ülkemizi istemiyor, ülkemize bir daha gelmiyor, işte tribüne boş olduğunu gördü, bir daha gelmez, hayatta gelmez. Hani bunlar, e, onları ilgilendirmiyor. Onlar zaten paraya biraz da baktığı için tribünler isterse iki bin kişi oynansın ama gelirler. Çünkü neden? E, onlar bu biletler satılınca para onlara gitmiyor. Yani onlar zaten, e, peşin parayla çalışıyorlar. E, peşinden ziyade şimdi tam sonra da ödenebilir de, e, onların belli bir, e, istediği bir meblağ var, ücret var. E, onun karşılığında ülkeye geliyor. O parayı istiyor. E, sponsorluklar, bilet gelirleri tamamen bizim tarafa kalmış oluyor. Yani W W E'nin çalışma sistemi bu. E, biletler satmadığı için zarar etti diye W W E gelmiyor diye bir şey yok. W W E bu konuda ülke turlarına zarar etmiyor. Yani bunu, e, sizlere paylaşmış olayım. E, kafanızdaki, e, kafanızdaki sorular da herhalde bu şekilde giderilmiştir diye düşünüyorum. Şimdi iki bin yirmi iki planlarında da, e, dediğim gibi, e, Vince McMahon böyle bir şey düşünüyor. Titizlikle bir çalışma yapıyor. E, Söylemişim, bahsetmişim işte. Hiç gitmediği üç dört ül-, ülkeye gitmek istiyor. Uzun zamandır uğramadığı ülkelere uğramak istiyor. E, ve onun dışında zaten Avrupa turu, işte ne bileyim Arab-, Arabistan vesaire, bunlar zaten klasik. E, aksatmadan yaptığı, e, turlar. E, belli başlı ülkelere her sene gidiyor. Arada gidemediği ülkeler de var. İşte uzun zamandır gidemediği şu an herhalde Macaristan yanılmıyorsam Macaristan'a uğradığı ülke, ülkelerden bir tanesi. E, Avrupa'ya bakacak olursak. İşte Rusya. Rusya da herhalde uzun zamandır gitmiyor. E, tabii bunlar biraz da siyasi de olabilir. Şimdi Donald Trump'la, e, Putin'le alakalı da olabilir. Aslında Rusya bizim gibi değil. Rusya aslında böyle şeyleri, e, para verip hani ülkelerine bu şovu getirebilirler diye düşünüyorum. Ama onlar da uzun zamandır gitmedi. O da dikkat çekici. Dediğim gibi Trump'la Putin'le alakalı bir sıkıntı olabilir. E, bunun dışında, e, tabii Orta Doğu'da karıştı. Daha önceden, e, Mısır'a gitmişti hatırlıyorum. iki bin on bir'di galiba. Mısır, Katar, e, Katar şovları da oluyordu. E, hatta o iki bin on üçteki de Katar Türkiye turu beraber yapılmıştı. Hatta Divalar da gelememişti. Katar'a, e, gittikleri için Divaları da uçakla getirmemişlerdi. E, ve bunun gibi şeyler. Yani dediğim gibi, e, sebepler bunlar. Sonuç göreceğiz. E, bu isteklerimizi dile getirmemiz lazım. E, yine birkaç dakika önce burada bahsetmiştim. Bir hashtag çalışması yapılmıştı. E, Wrestling Türkiye bunu başlatmıştı. Biz de katılmıştık. Ve bu ve bu, e, bu ve buna benzer, e, bir takım çalışmalar biz devam ettireceğiz. E, profesyonel güreş adına her kim yapıyorsa yapsın, biz bunu destekleyeceğiz. E, Pro Wrestling Medya olarak yapmamız lazım. E, sesimizi duyurmamız lazım. Ve bence, e, Twitter'da hashtag ile, e, W W E'ye seslenmemizden çok, e, bu işi ülkemizde, e, üstlenen ilgili kişilere sesimizi duyurmamızın daha doğru olabileceğini düşünüyorum. Hashtag çalışması, çalışması da güzel bir şey. E, ama, e, daha çok işte benim tahminim dediğim gibi bizle alakalı olduğu için, e, hani maliyetlerden dolayı bu şov yapı-, yapılamıyor, getiremiyorlar ülkemize vesaire. Hani böyle düşündüğüm için ben, e, onunla alakalı ol-, olabileceğini tahmin ediyorum. İsteklerimizi dile getirirsek belki, e, onları dediğim gibi dürtmüş oluruz. E, ve bunu biz başarmış oluruz. E, inanıyorum. E, tabii şu günleri atlatalım. Bu korona günlerini atlatalım. Zaman zaman bu çalışmaları da yapalım. E, çağrımızı W W E'nin Türkiye'ye gelmesiyle alakalı ilgili kişilere seslerimizi duyuralım. E, korona günlerini atlattıktan sonra iki bin yirmiyi zaten unutalım. iki bin yirmi biri de unutalım. O iki bin yirmi ikideki Vince McMahon'un planlarını kendi ülkemiz içinde dahil edelim. Ee, umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, umarım sizi sıkmamışımdır, e, bu anlattıklarımla alakalı. Ee, bir sonraki yedi yirmi dört güreş programında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.